Kıymetli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhabalar. Ceza hukukundan sonra bir diğer dalımız olan vergi hukukuyla karşınızdayız. Bugüne kadar vergi hukukundan hiç soru gelmedi. Geleceğini de çok düşünmüyorum aslında ama olsun, gene de bir şeyler bilmek lazım arkadaşlar. Şimdi vergi nedir diye bir tanımlamayla başlayalım. Vergiye şöyle basit bir tanım yaparlar. Vatandaşın devlet tarafından yapılan kamusal harcamalara parasal katılımıdır diyor. Yani devlet ülke için birçok harcama yapar ve bunlar için de kaynak lazım. Doğru mu? Bunların temel kaynağı da vatandaştır arkadaşlar, takdir edersiniz ki. İşte devletin bizden aldığı bu katılım payına biz ne diyoruz? Vergi diyoruz. Şimdi vergi cebridir. Zorla alınır. Yani sevgili vatandaş vergi vermek ister misiniz diye sormuyorlar. Vergi vereceksin diyorlar. Biz de veriyoruz. Vergi aynı zamanda karşılıksızdır arkadaşlar. Buradaki karşılıksızlık sakın ha şu anlama gelmiyor. Ya biz o kadar vergi veriyoruz, hiçbir şey de görmüyoruz. Öyle bir şeyi kastetmiyoruz. Tamam mıyız? Buradaki karşılık bir şey yapılıyor yapılmıyor tarzı değil aslında. O yüzden beni daha dikkatli dinleyiniz. Devletin vergi dışında bazı gelir kalemleri daha vardır. Bunlardan bir tanesi harçtır. Harç kavramını açıklayınca verginin neden karşılıksız olduğunu daha iyi kavrayacaksınız. Bakınız. Harç devletin, dikkat, bize sunduğu belli bir hizmetin karşılığında aldığı bedeldir. Anahtar kelimeniz burada ne olacak? Hizmet olacak. Bakınız, belli bir hizmetin karşılığında. Mesela arkadaşlar bu ikinci öğrenim arkadaşlarımız harç verirler biliyorsunuz. İşte Ali diye bir vatandaş ne yapıyor? Devlete, üniversiteye harç bedeli ödüyor değil mi? Peki Ali devlete sorsa, dese ki ya devlet ben sana harç ödedim. İşte ne kadar ödediyse bin lira, iki bin lira neyse, ben sana harç ödedim. Bu harç karşılığında bana sen ne hizmeti sundun, ne yaptın? Devlet çok net bir şekilde ne diyecektir? Sana eğitim hizmeti sundum. Yani aslında Ali devlete verdiği paranın kendisine tam olarak ne şekilde döndüğünü biliyor. Para veriyorum, eğitim alıyorum. Mantık budur. Ha şimdi vergilere bir geri dönelim isterseniz arkadaşlar. Hepimiz K D V, Ö T V vesaire bir sürü vergi türü var değil mi? Kanunda bunlar bellidir. Vergiler veriyoruz. Peki varsayalım ki Erol olarak ben geçen yıl toplamda ne bileyim elli bin lira vergi vermiş olayım. Toplam verdiğim vergi K D V'dir, Ö T V'dir, şudur budur. Toplamda elli bin lira vergi vermiş olayım. Az önce Ali devlete parasının nereye gittiğini sordu. Devlet de ona çok net bir şekilde sana eğitim hizmeti sundum dedi.
Ben de devlete sormak istiyorum. Ya devlet, ben sana elli bin lira vergi verdim. Benim bu param ne oldu? O da bana diyecektir ki devlet, sana yol yaptım, okul yaptım, hastane yaptım, köprü yaptım vesaire vesaire. Ama ben bunu istemiyorum. Ben şunu istiyorum. Ya devlet tabii ki yaptın. Yol, okul, hastane bunlar. Evet, vergilerle yapılıyor. Ben şunu istiyorum. Benim elli bin liram tam olarak nereye harcandı? Yani ben elli bin lira verdim. Devlet bu elli bin lirayla hastanenin demirini mi aldı? Köprünün asfaltına mı gitti bu para? Okulun çimentosunda mı kullanıldı? Bunu bana devlet söyleyebilir mi? Yani devlette sistem şöyle mi çalışıyor? Orada bazı memurlar var ve şöyle. Evet, Erol Star'dan elli bin geldi. Bunu okula demir alınması gerekiyordu. Oraya gönderelim. Efendime söyleyeyim, Ali Bey'den yirmi bin lira gel. Böyle bir sistem olabilir mi sizce? Olmaz. Bakınız, mantık şudur. Vergiler hepimizden genel olarak toplanır. Tüm ülkeye genel olarak harcanır. Belki de şu an benim İstanbul'da vermiş olduğum bir vergi Trabzon'da yol olarak kullanılıyor, bedeli olarak. Ne bileyim, Kars'taki vatandaşımın verdiği vergi Antalya'daki vatandaşımın hastanesi oluyor belki. Bunu bilemezsiniz. Mantığınız mı? O yüzden vergiler hepimizden genel toplanır. Hepimize genel olarak harcanır. Hangimizin parası tam olarak nerede harcanmıştır, kime ne hizmet olarak gitmiştir bunu bilemeyiz. Sırf o yüzden size naçizane bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben zaten o tarz yaklaşımları hiç hoş bulmuyorum, aynı zamanda gayri ahlaki olduğunu değerlendiriyorum ama bir algı vardır bizim ülkemizde, bilirsiniz. Memur arkadaşlara hep şöyle bir tepki verilir. Hey hey, kendine gel, senin maaşını ben veriyorum gibi bir ifade. Ne alaka, maaşını niye sen veriyorsun diyoruz. E benim vergilerimle maaşı veriliyor diyor. O memur arkadaş dönüp dese ki ya kardeşim ben de vergi veriyorum. Senin şu an bastığın yol da benim vergimle yapıldı, kaldır ayağını, ne diyeceksin? O yüzden ya zaten hiç hoş olmayan bir yaklaşım ama mantık olarak da yanlış bir cümle. O hizmetler, o maaşlar hepimizin vergisi. Onun da vergisi orada var yani. Sadece senin değil. Onu demek istiyorum. O yüzden bu tarz şeyler yapmıyoruz arkadaşlar. O zaman toparlarsak vergi vatandaşın devlet harcamalarına bir katılımıdır, parasal katılımıdır. Cebri alınır ve karşılıksızdır. Peki harca ne dedik? Hizmet dedik arkadaşlar. Karşılıktır. Onu da vermek zorundasın. Eğer harç ödemezsen o eğitim hizmetinden yararlanamıyorsun mesela. Arkadaşlar devletin diğer bir gelir kalemi resimdir arkadaşlarım. Anahtar ifadenizde ola ki sorulursa izin olacak. Zaman zaman bir şeyler yapmak adına devletin bazı kurumlarından izin almalıyızdır. Yetki belgesi almalıyızdır. Bu amaçla da belli bir bedel öderiz. Mesela bir iş yeri açacaksınız, bir ruhsat almalısınız, doğru mu? O ruhsatın e, bedeli olarak bizden ne alıyorlar? Ruhsat resmi.
Bina yapacağız mesela. Belediye bizden belli bir bedel alıyor yine ruhsat yapmak için. Nedir arkadaşlar? İşte e, yine ruhsat resmi, yapı ruhsatı resmi. Ama en bilinen, hani ismen en bilinen damga resmi dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Bedeli değişmiş olmalı sanki, o yüzden bedeline girmeyeceğim ama damga resmi nedir? İşte yurt dışına çıkmak istiyoruz veya ülkemize girmek istiyoruz. Pasaportumuz bir incelenir. Orada bizden belli bir bedel alınır. Damga resmi derler buna. Ülkeye girme izni, ülkeden çıkma izni istiyoruz çünkü. Bu da bir resimdir. Arkadaşlar diğer bir gelir kaynağımız da şerefiyedir. Direkt şeref kelimesinden gelen bir ifadedir arkadaşlar. Mesela bizim Arnavutköy, İstanbul'un Arnavutköy diye bir ilçesi var arkadaşlar. Ne kadar bilirsiniz bilmiyorum. Bu İstanbul Havalimanı'nın yapıldığı yer. Arnavutköy'ü ben çok eski yıllardan beri bilirim. Babam sağ olsun zamanında orada evlatları olan bizlere bir bina yapmış orada, hani evler olsun diye. Ama o zamanlar Arnavutköy çok da önemsenen bir yer değildi İstanbul için. Biraz İstanbul'un böyle daha dışında kalmış kenar semtlerden biriydi. Çok çok da ucuzdu orada arsalar, binalar falan, böyle daireler çok ucuzdu. Ama İstanbul Havalimanı, <laughs> bakın yapılmasını boş ver, yapılacak dediler. Bak yapıldı kısmını boş versen oraya gelene kadar yapılacak dediler. Bizim oralarda ne oldu arkadaşlar? Arsalar marsalar falan var ya böyle üf kapış kapış gitmeye başladı. Çok da böyle üst düzey paralara gitmeye başladı. Şimdi zaten havalimanı geldi. Çok daha üst düzey gibi çok yüksek bedelleri artık oralar alınıp satılıyor. Peki bunlar nasıl oldu arkadaşlar? İdarenin yapmış olduğu bir yatırım neticesinde değer artışı oldu. O yüzden emlak vergine şöyle bir bedel eklerler arkadaşlar. Ona da şerefiye derler. Derler ki çünkü senin daha düne kadar almış olduğun bu arsa arazi bugün böyle bir paraya gidiyorsa bu da devletin yatırımı neticesinde oldu. O yüzden diyor şöyle bir miktar paracık ver diyor. Buna biz şerefiye diyoruz arkadaşlar. Emlak vergisine eklenip alınır. Peki şimdi bu saydığımız kavramlar e, devletin bazı gelir kalemleri. Bir de vergi hukukunun bazı ilkeleri var arkadaşlar. E, ceza hukukunda da hatırlarsanız ilkeler vardı. Kanunilik, şahsilik, orantılık vesaire devam etmiştik. Vergi hukukunda da üç tane ilkeden bahsedeceğiz size. Basit ilkeler aslında. Genellik ne demek arkadaşlarım? Genellik şu anlama geliyor. Devletin bir şekilde herkesten vergi almasıdır. Yani ilkokula giden bir çocuk bile çikolata alırken K D V vermiş oluyor. Doğru mu? Yani küçük, büyük herkesten bir şekilde vergi alıyorum diyor. K D V'dir, Ö T V'dir, özel iletişim vergisidir, banka sigorta muameleleri vergisidir, çöp vergisidir vesaire. Alıyor bir şekilde arkadaşlar, hepimizden bir vergi alıyor.
Peki adalet, bu hassas bir ifade arkadaşlar. Mesela ceza hukukunda hatırlarsanız adalet ve eşitlik demiştik değil mi? Adalet ve eşitlik, hani kişiler arası ayrım yapmayın. Aynı fiil, aynı şartlar, aynı ceza. Değil mi? Kara kaşına, kara gözüne göre ayrım olamaz demiştik. Ama lütfen arkadaşlar, vergi hukukunda eşitlik olursa en büyük adaletsizlik olur zaten. Vergi hukukunda eşitlik olmaz, adalet olur. O yüzden burada şöyle ifade edeceksiniz bunu arkadaşlar. Dikkat ediniz. Güce göre vergi alınır. Eşit değil. Güce göre vergi. Yani ekonomik durumu, mali gücü ne kadar iyiyse ona göre vergi verir. Kazancı vesaire. Ha, ne kadar iyi değilse ona göre verecektir. Yani şimdi gerçekçi olalım. Benimle Sabancı'nın vergisinin eşit olmasını beklemeyelim zaten. Olursa en büyük adaletsizlik olur. Buna biz ne diyoruz? Adalet. Yani adalet kelimesi her zaman eşitlikle aynı anlama gelmez. Böyle bir anlam sakın çıkarmayın. Kıymetli arkadaşlarım, üçüncü bir ilkemiz kanunilik ilkesi. Ceza hukukunda da kanunilik vardı hatırlarsanız. Ne demiştik? Suçlar ve cezalar kanunla koyulmalıydı. Yani kafamızdan yeni bir ceza uyduramıyorduk. Kafamızdan yeni bir suç uyduramıyorduk. Bunlar kanunla yapılması gereken düzenlemelerdi. Aynı mantık vergiler de kanunla düzenlenir. Yani yeni bir vergi koymak istiyorsak veya mevcut bir vergiyi kaldırmak istiyorsak kanun değişikliği gerektirir. Yani ne olması lazım? Kanun maddesi üzerinde değişiklik yapılması gerekiyor. Peki kanun yapma yetkisini anayasamız kime verdi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. O zaman kıymetli arkadaşlarım, yeni bir vergi koyulacaksa veya mevcut bir vergi kaldırılacaksa bunu kim yapmalı? Meclis yapmalı. Buna dikkat ediyorsunuz. Yeni bir vergi koyulacaksa, mevcut vergi kaldırılacaksa kanun değişikliği gerektirdiği için bu yetkiyi kime verdik? Meclise verdik. Peki hocam şöyle ince bir nokta öğreteceğim şimdi size. Acaba Cumhurbaşkanı'nın vergiler konusunda herhangi bir yetkisi var mı? Yani tabii toplayıp ülke adına kullanmak dışında onu kastetmiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı kanun yapamaz. Dolayısıyla yeni bir vergi koyamaz. Bu yetki meclise aittir. E, Cumhurbaşkanı kanun değiştiremez. Dolayısıyla mevcut vergiyi kaldıramaz. Bu yetkiler hep kime ait? Meclise ait. Peki Cumhurbaşkanı kanunlar noktasında ne yapabiliyor? Arkadaşlar Cumhurbaşkanı şunu yapabiliyor. Mevcut kanunun oranlarını değiştirebiliyor. Oranlarını değiştirebilir. Mesela bizim K D V'miz falan vardır değil mi arkadaşlar? Hani en çok bildiğimiz vergi olduğu için sürekli onu örnek veriyorum.
Herhangi bir şey aldığınızda fişinize bakarsınız. İşte yüzde bir, yüzde sekiz, yüzde on sekiz gibi K D V oranları vardır değil mi? Şimdi kanunda K D V diye bir vergi var zaten. Katma değer vergisi. Kanunla düzenlenmiş bir vergi. Cumhurbaşkanı şunu yapabilir. yüzde on sekizlik vergiyi yüzde sekize çekiyorum. Ya da tam tersi yüzde sekizlik bir vergiyi yüzde on sekize çekiyorum gibi düzenlemeler yapabilir. Yani oransal değişiklikler yapabilir. Yeni vergi koymak, kaldırmak kimin yetkisi arkadaşlar? Hep meclisin yetkisidir. Buna dikkat edeceksiniz. Tamam mı? Ha, bu biraz detay bir olay. Zaten verginin kendisinden bile soru gelmiyor da ola ki gelirse diye biz size buradaki detayı da vermek istedik. Ola ki size vergilerde hani Cumhurbaşkanı nasıl bir yetkisi vardır yoktur tarzı bir soru sormak isterler. O zaman da arkadaşlar deriz ki oransal değişiklik. Şimdi arkadaşlar pratik olarak kamu hukuku dallarını tamamlamış olduk. Şimdi hani hatırlarsınız anayasa ve idari hukukunu sonraya bırakmıştık. Özel hukuk dallarımıza geçeceğiz yavaş yavaş arkadaşlar.